Bugün tek bir süper bloğa hapsoldum. Bloğu her kırdığımda aşırı güçlü eşyalar kazanıyorum. Peki bu eşyalar çok tehlikeliyse son yaratığı kesebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şu an süper bir tek bloğun üstündeyim ve gördüğünüz gibi altımda değişik bir blok var. Böyle rengarenk ve camın içinde gözüküyor. Şimdi bundan kırıyorum bakalım. Hayır! Dakika bir gol bir. Harika bir başlangıç. Değil mi? Her şey mükemmel ya. Yeni yıl şapkamla yeni yıla böyle girdim. Tamam, bir tane daha kırıyorum. Oo, demir blok çıktı. Bunu burada kullanmalı mıyım bilmiyorum. Hayır, kullanmayacağım. Tamam, bir daha kazıyorum. Oha, bu ne? Süper cevher diye bir şey çıktı arkadaşlar. Çok havalı duruyor. Ama bunu kazacak kazmam yok. O yüzden kazmaya devam ediyoruz. Alanı biraz daha büyütmem gerekiyor ve buradan bir kendime duracak bir alan yapmam lazım arkadaşlar. O yüzden kazmaya devam ediyoruz derken toprak çıkıyor. Çok severiz, hem de çimenli. En azından kendimize şöyle yol olsun diye güzel bir yer yaptık. Ender sandığı. Ha, bunu koymayacağım. Hayır hayır, bize daha güzel şeyler lazım. <gasps> Süper biftek, süper biftek. Süper sosla marine edilmiş süper inekten nadir bir et parçası. Güzel gözüküyor, güzel. Daha ne kadar... Aa, orada farklı bir şey gördüm. Onu istiyorum. <laughs> Katman kayası. Oha, katman kayası çıkardık. Şimdi aklımda şöyle bir şey var. Katman kayalarını bu köşelere yerleştireceğim ki bu süper bloğumuz zarar görmesin. Bir patlama falan olursa yok olmasın diye. Bu şekilde en azından biraz daha korumalı olacak. Şans bloğu çıktı. Oha. Bunu burada kullanmalı mıyım bilmiyorum. Kötü bir şey de çıkabilir sonuçta. Oho, meşe fidanı çıktı. Bu bizim çok işimize yarayacak. Seni buraya, seni de buraya ekeceğim. İlk hangisi büyür tahmin edin. Bilmiyorum. Daha cevabı öğrenemedik. Öğreneceğiz. Hadi biriniz büyüyün. Devam edelim kazmaya. Oo, End çerçevesi çıktı. Bunun sayesinde galiba End'e gideceğiz ama ben bunları kaybetmek istemiyorum. Bence Ender chest'imizi şuraya koyalım ve bunun içine şunları koyalım. Bunlar kaybetmemiz gereken önemli şeyler arkadaşlar. Ve şans bloğumuzu açalım. Çok büyük bir risk ama bunu yapacağım arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Şöyle kazıyorum. Aa, kazma mı gerekiyor bunun için? Neyse, elimle de kazarım bence, inanıyorum. O, o bu ne? Bir sürü yumurta çıktı. Creeper, papağan, magma küpü, lav gezer. Biraz daha kazmaya devam edelim. Oha, süper biftek yiyeceğim çünkü acıktım. Oo, oo, kuvvet, acele ve doygunluk verdi bize. Tamam, bir dakika, şunları da yerine yerleştirelim. Bunları illa bir yerde kullanırız arkadaşlar. Kazmaya devam ediyoruz. O, biraz daha şans bloğu. Hmm. Ama şu an nedense şansıma güvenmedim. Kötü hissediyorum. Bunları da sandığa koyacağım. Daha sonra kullanırız. Ama şunlardan birinin büyümesi lazım artık. Yani bu büyümeyebilir de sana güveniyorum küçük fidan. Elmas blok bu sefer kaçırmadık arkadaşlar. Yes. on sekiz tane elmasımız oldu. Güzel. Oo. Poseidon'un güvenilir mızrağı dedi. Oo, şuna bakın arkadaşlar, süper duruyor. Oo, <laughs> arkadaşlar ağaç büyüdü ve tek bloğun içinde sıkıştım. Bu hiç hoş bir görüntü değil. Yardım edin. Bir dakika, sonunda tahta. Çok işimize yarayacak bu, çok. Böyle kazalım hemen hızlıca. Bir ağacı tamamen topladık. Diğer ağaç da kocaman oldu arkadaşlar. Bunu da alalım. Bir sürü odunumuz olacak. Hatta şunu da ekelim şöyle. Bu ağaçlar sürekli sürekli çıksın bize çünkü çok fazla odun lazım olacak. Hayır, şuradaki çubuklara ihtiyacım var. Onları almam lazım. Hayır. Aldım.
Yes, aldım, çubukları aldım. Tamam arkadaşlar. Şimdi kendimize hemen olmazsa olmaz bir tane çalışma masası yapıyoruz. Bunu da buraya yerleştireceğim ve tek blokların vazgeçilmesi basamak yapacağım arkadaşlar ki basamak da şu şekilde, böyle değil. Bir tane basamağımızı kaybettik bile. Bu şekilde alanı biraz daha genişleteceğim arkadaşlar. Adamız güzel bir düzende oldu arkadaşlar. Şimdi elmaslarım olduğu için kendime hemen bir tane elmas kazma yapıyorum arkadaşlar. Ve kazmamızı yaptık. Ve kendime elmas gözlük ve kask yapacağım arkadaşlar şu şekilde. Tamam, şimdi kazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. <gasps> Oo, bu ne? Gerçekçi Steve mi? <laughs> Arkadaşlar şunun suratına bakın. Ee, bana saldırıyor musun? Arkadaş mı olmamız gerekiyor bilmiyorum Steve ama hoşça kal. Korktum senden, bana her an saldırabilirdin arkadaşlar, üzgünüm. Şimdi şu süper cevheri kazalım arkadaşlar. Şuna bakın, çok havalı duruyor. Şöyle alalım. O kızıltaş çıktı arkadaşlar içinden. Daha fazla çıkarabilir miyiz acaba süper blok? Böyle bir şey yapacağım ve buraya ağacımızı ekeceğiz arkadaşlar. Daha güzel büyür orada. Şimdi kazmaya devam edelim. Su bloğu mu? <laughs> Bildiğin su bloğu tutuyorum elimde. Oha. Bir dakika, bunu nereye koyabiliriz? Evet, saçma sapan bir şey yapacağım şimdi. Su bloğunu buraya <laughs> yerleştireceğim arkadaşlar. Şuna bakın. Adamızda biraz su var. Tamam, su kaynağı su kaynağıdır arkadaşlar. Kabul edin onun yani. Böyle kazmaya devam edelim. Oo, Nether yıldızı çıktı. Bir dakika, bunu burada tutalım arkadaşlar. Eğer obsidyen bulursak kendimize fener yaparız. Devam devam devam. Oo, altın bloğu. Güzel. Altın bloğumuz da oldu arkadaşlar. Hadi birazcık daha süper bir şeyler çıksın. Aa, o ne? Bir dakika, suya düşürek. Kurbağa mı? <laughs> Kavanozdaki haline bakın, kurbağa <laughs> çok komik duruyor. Şimdi kendimize sınırsız su kaynağı artı kurbağa yaptık. Kurbağa sakın aşağı atlama, tamam mı? Sen burada <laughs> yaşayacaksın. Kurbağa. Evet, adı da birazcık e, kurbağa olmuş. Merhaba kurbağa. <laughs> Suyu da buraya yerleştirdiğim için sonsuz su kaynağımız da oldu arkadaşlar. Ve ufak kurbağa. Sesi geliyor, kendisi yok. Neredesin? Hayır. Kurbağa hayır. Sensiz ol. Aha, manyak, sen neredesin? Buranın içine mi saklandı? <laughs> Kazmaya devam. Biraz daha biftek çıktı. Süper biftek hayır demem. Demir bloğumuzun sayısı da artıyor. Çok... Oo, süper yay ile kimin oka ihtiyacı var ki? T N T fırlat mı? Nasıl yani, ben şimdi T N T mi fırlatabiliyorum? Oo, hem de süper T N T fırlatıyor. Arkadaşlar çok iyi. Tamam tamam, bunu fırlatmayacağım, bunu fırlatmayacağım. Kazmaya devam edelim. Aa, T N T de verdi bize on üç tane. Uhu, süper. Ve lav bloğu da çıktı. Güzel güzel, T N T ve lavımız da var artık. Yayımız da çok güçlü arkadaşlar ve lav bloğumuz da... O ada kilidi açıldı. Süper blok mu? Oh, arkadaşlar. Oo, şurada bir adamız açıldı. Şuna bakın. Devasa gözüküyor. Buraya gitmek için sabırsızlanıyorum. Değil mi Kurbağa? Adaya gitmeden önce arkadaşlar şurada daha fazla ağaç dikmek istiyorum şuralara. Çıktıkça ki buraya daha hızlıca güzelce yol yapabilelim. Ve kazmaya devam edelim. Süper cevher çıktı bir tane daha. Çok güzel. Şimdi hadi kırıyoruz, güzel bir şey ver bize. Oo yes. İki tane daha elmas bloğumuz oldu. Süper süper, devam. Oo, süper pantolon. <laughs> Şuna bakın. Süper zırhım var. Süper tek blok sayesinde oo, canım da çok fazla doluyor. Süper büyücü kitabı mı? Üzerine düştüğü her şeyi büyülemek için kadim süper bilgisini kullanır. Şimdi kazmamı attım. Bunu üstüne atarsam. Oo, bir dakika. Oo, kazmam büyülendi arka. Oo. <laughs> Bu ne? Oyundaki tüm büyüleri almış arkadaşlar. Şuna bakın, okunmuyor bile. Mesela herhangi bir bloğu da büyüleyebilir mi? Bir dakika. <laughs> Altını da büyüledi arkadaşlar. Şuna bakın, altın blok, büyülü altın blok <laughs> var. Oha, bu kitap çok iyiymiş. Gürültülü bir Wither kükremesi duyuldu. Oha, ben de duydum. Bir dakika, buradan mı geldi acaba? Ve Wither neden süper gözüküyor rengarenk? Arkadaşlar korkmaya başladım. Bu videoda başka bir işler var sanırım. Şimdi pantolonum süper olmasına rağmen onu da süper yapacağım. Yayımı da süper yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaya sonsuzluk geldi. Bakın on sekiz tane T N T'm var. Atıyorum, <laughs> hala on sekiz tane T N T'm var. Büyülü, büyülü şeyi tekrar büyüledik. Yani bu mükemmel bir şey oldu. Kazmaya devam edelim arkadaşlar. Süper blok çıktı, elmas çıktı. Bu arada pantolonum süperin süper olduğu için artık eğilirken de koşabiliyorum. Bu mükemmel bir şey. O netherite. Güzel. Amongo mu? <laughs> Arkadaşlar Among Us'un ne işi var burada? Bu ne? Ne işe yarıyor bu? O bir dakika. Arkadaşım mısın? <laughs> Arkadaşlar Among Us arkadaşım oldu. Merhaba Among Us. Güzel bir arkadaşım da olur. Kırmızı da değil, grisin bu arada. Seni sevdim. Şöyle azıcık kenara kal ama sakın düşme, tamam mı? <laughs> Umarım beni takip ediyordur. Arkadaşlar yorumlarda buna bir isim verin ve şu an bu serinin devamı için abone olun arkadaşlar. Abone değilseniz hemen abone olun ki daha çok video çekeyim size. Buradaki ağaç büyümüş ve buradakini ben kırmıştım. Ve aklıma bir şey geldi. Bize blok lazım yürümek için bildiğiniz için ve ne yapacağım şimdi iyi izleyin. Öncelikle çok zekice bir şey yapıyorum arkadaşlar. Şu an bakın makası atıyorum üstüne, büyülüyorum bunu ve büyülü makasım sayesinde yaprakları blok olarak alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Evet, artık sonsuz bloğumuz var alanı, odamızı genişletmek için. Yani bu da mükemmel bir haber diyebiliriz. Hatta şöyle yapıp mükemmel baltamla bunları da toplayacağım arkadaşlar hızlı hızlı. Tamamdır, süper. Şimdi bu yapraklarla adamı daha geniş ve daha güzel bir hale getirebiliriz. Ve adam artık böyle görünüyor arkadaşlar. Bence çok iyi görünüyor. <laughs> Aa bir dakika, biz burada iki tane şans bloğu unutmuştuk. Bunları çok denemek istiyorum arkadaşlar. Hazır alanda açmışken şöyle şu köşede şunları deneyelim. Korka korka deniyorum. Aa, yumurta çıkmıştı zaten. Tamam, şimdi diğerini koyalım. Çok uzağa koyduk. Çubuk mu? Ya <laughs> ciddi misin? Şans bloğunda çubuk çıktı. Arkadaşlar zırhlarımı da büyüledim bu arada. <laughs> Her şey büyülü, çok güzel, süper yani. Kazmaya devam derken süper elma mı? Süper tatma efektlerine sahip gelişmiş bir elma. Sanırım bunu şimdi yemeyeceğim arkadaşlar. Adaya gittiğimizde yemeyi düşünüyorum. O yüzden yemeğe yemeyeceğim. Devam kazmaya. Süper köprü yumurtası mı? Gökkuşağı bloklarından oluşan süper iz bırakır. Bedwars'ta daha mı iyi? <laughs> Oha bir dakika. Bedwars'ta kullandığımız köprü yumurtası mı? Bunu tutturursam köprü mü yapacağız? Arkadaşlar tek bir şansım var ve bunu da tutturmam lazım. Öyle bir açıyla fırlatmam lazım ki boşa gitmemesi lazım. Lütfen umarım düzgün atarım. Şöyle biraz daha yukarıdan şöyle fırlatıyorum. Oo! <laughs> Oo, bir dakika bir dakika. Yes, tam yetiştirdim. Kusursuz şekilde ineceğiz oraya. <laughs> Süper oldu ya. Kendime şöyle sonsuz altından bir yol yaptım arkadaşlar. Buraya gideceğiz ama birazcık daha kazmak istiyorum. Belki daha işimize yarayacak daha güçlü bir armor çıkabilir derken Netherite çıktı. Şuna bakın arkadaşlar, süper Netherite göğüslük bu. Bizimkinden çok daha güçlü. Şöyle giyelim. Of, çok iyi oldu, tamam. Bir dakika, bunların pantolonu falan çıkarma ihtimalimiz nedir? Katman kayası çıktı bir tane daha. Tamam arkadaşlar, şimdi gitmeye bence gayet hazırız. Çünkü her şeyimiz süper süper süper. Yani artık savaşta ne çıkarsa bence yenebiliriz. Ama emin de değilim. Bir Wither'ın sesi gelmişti hatırlıyorsanız. Eğer o gelirse karşımıza inanılmaz zorlanırız. Arkadaşlar şurada bir arkadaşlar gördüm. Oo, birden fazla oldular bir anda. Merhaba arkadaşlar, şimdi ben Among Us sen miydin ya? <laughs> Çok korktum. Tamam, elmas baltamla girişiyorum arkadaşlar. Oo, fırlatıyor. Bir dakika bir dakika. Hey, hey, sakin sakin sakin. Bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Sakin olun, sakin sakin sakin. Oo, içeride de var arkadaşlar. Sakinim, tamam. Şöyle bunu. Huhu! Şunu da atalım. Yes. Sen de uzak dur artık. Arkadaşlar hepsini fırlatabiliyorum süper gücümle. Oha, elmas kılıç düşürdü. Alacağım onu, alacağım. Merhaba selam. Aa, köylü kalmış orada. Bir dakika, onu kurtarmamız lazım. Süper köylüydü o. Merhaba köylü, iyi misin? Dur dur, herkesi temizleyip geleceğim seni kurtarmaya, merak etme. Şu köylü çıkaralım, çıkartalım. Çık köylü çık. Merhaba. İyi misiniz? İkiniz de iyi misiniz? Ne veriyorsun? Oo, bir dakika, takas yapıyor. Süper proto. Oo, biraz pahalı değil mi ya reis? Yani tamam, rengarenk giyinmişsin, havalısın da yani. Yüzüme bak, çok pahalısın. Tamam, senden bunları alacağım ama sana kötü bir haberim var. Senin yeni sahibin benim. Geç içeriye. Geç içeriye. Artık seni piriciler burada tutmuyor. Ben burada tutuyorum, haberin olsun. Tamam, şimdi üst katlara girelim. Şuraları açıyorum. Merhaba gençler. Sizi ben buradan hemen yok etmem lazım. Hayır. Oo, kalabalıksınız kalabalıksınız ama hayır hayır, izin vermiyorum. Bu ne böyle? Bunun anlamını bilen var mı? Bunun ne olduğunu anlamadım ben. Bu ne böyle? Üstünde bal kabağı var. Böyle üst katlara bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Burada da bir şey yok. Oo, illüzyonist mi? Bir dakika, bunlar bu sürümde olmaması lazımdı. İllüzyonistlerin ne işi var? Oo, sıkı... Bir dakika bir dakika arkadaşlar, bunu kullanmam lazım. Bunlar çok tehlikeli. Bunlar sandığımızdan daha tehlikeli. Hangisi gerçek bunların? <laughs> T N T atsam. Aa tamam. Değil mi? Aa bitti. Balkon açtık buraya. <laughs> Evimizi görüyoruz. Merhaba Among Us, aferin. Teşekkürler, hiç yardımın yok ama olsun. Burada bir sandık var. Oo, süper ölümsüzlük totemi. Sanki bir ölümsüz totemi. Ölümsüz totemi. Zaten aşırı güçlü değilmiş gibi. Şimdi süper güçlü. Bir dakika, bir totem nasıl daha çok süper olabilir bilmiyorum ama <laughs> bunu elimde tutacağım arkadaşlar. Aldıkça yenisi geliyor. <laughs> Ne? Sonsuz altın. Aa, sadece totem yenileniyor. Neyse olsun. Ve koruma üçlü büyülü kitap çıktı, tamam bunu da alalım. Ve süper totemlerimizde <laughs> ölümsüz artık. Ve görevi başarıyla tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu pis yerleri de mahvetmemiz lazım. Ya! İkinizden biri benimle geliyor, haberiniz olsun. Sen mi geliyorsun? Tamam gel. Gelmiyor musunuz? Tamam, onlar kaşındı arkadaşlar. Ah, arkadaşlar kesinlikle bu köylüyü zorla buraya getirmedim. Ee, kesinlikle öyle bir şey olmadı değil mi köylü? Sen kendini iste isteyerek buraya geldin.
Ya bu tekne nereden gelmiş elime? Ha, Allah Allah, tüh. Yürü artık, yürü. Tokatlaya tokatlaya götüreceğim seni artık bundan sonra. <laughs> Evet süper köylü, yeni yerin hayırlı olsun. Artık adamızın bir parçasısın. Seni renkli giyinmiş. Ay, özür dilerim, özür dilerim. <laughs> Tamam, protoyu almak için gerekli eşyaları toplayacağım, merak etme. <laughs> Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam, şimdi kazmaya devam edelim arkadaşlar. Sanki süper gücünüz varmış gibi fırlatılan çok hafif bir inci. <gasps> Arkadaşlar bu da sanırım köprü gibi bir şey. Ama bunu bir dahaki adaya giderken kullanacağız. O yüzden bunu saklamamız lazım arkadaşlar. Çok önemli bu. Ve üstüm çok doldu. Ben buraya bir chest yapacağım arkadaşlar. Bayağı bir doluyuz çünkü. Şöyle her şeyi bırakalım arkadaşlar. Şimdilik bize lazım olmayacak. Ve kazmaya devam edelim. <laughs> Abone ol butonu arkadaşlar. Evet. Oo, wollech bir abone kazandı. Şu an ooo abone olduk. Siz abone oldukça eşya geliyor arkadaşlar. Şuna bakın. Lütfen şu an şu abone olamasın. Lütfen lütfen. Oo, bu ne böyle, gelen kılıca bak. Aç elmas kılıcı. Aç kılıcın beslenmesi gerekiyor diyor. Görünüme bakın. Oo, diken atıyorum bir de. Arkadaşlar teşekkür ederim abone olduğunuz için. Sayenizde şöyle bir kılıç elde ettim. Şuna bak. Seni doyuracağım küçük kılıç, merak etme. <laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olan herkesi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Süper kazmamı süper güçle yoluna çıkan her şeyi yok eder. Ohohoho! Oo, bir dakika. Kendi yolum kadın. Bu hoş değildi ama tek atıyor her şeyi gördüğünüz gibi. Oo, bu çok iyiymiş. Tamam arkadaşlar, bu bayağı işimize yarayacak. O ada kilidi açıldı. Süper blok mu? Oo, <laughs> arkadaşlar. Yeni adamız açıldı. Şuna bakın. Bu bayağı korkunç duruyor. Buraya Ender incisiyle gideceğiz bu arada. Haberiniz olsun. O yüzden her zaman hazırlıklıyız ve burada umarım Warden yoktur. Korkuyorum birazcık bu kadar güce rağmen ama arkadaşlar bu şimdi süper Ender incisini atacağım. Umarım tutar bu arada. Tek bir şansım olabilir. Aa, tek şansım yok. Bir kere daha atabiliyorum. Lütfen tutmuş olsun. Sanırım tutmadı arkadaşlar. Bir daha. Aa, düz gidiyor bu, bir dakika. Düz gidiyor bu arkadaşlar. Düz gidiyorsa şöyle atsam da giderim. Oh, yes. Başardım. Aa, bir dakika. Lan, onu ben oradan attım. Hayır hayır. hayır. <laughs> Tamam olsun. Yine de buradayız arkadaşlar. Ve burası neresi? Ve şunlar netherite mı? <laughs> Gerçekten netherite onlar. Bir dakika, bu netherite'ları almam lazım arkadaşlar. <laughs> Ohoho! Yes! Hop, şuradan şuraya geçelim. Her yeni abone geldiğinde envanterim dolduğu için saçma saçma eşyalar gelmiş ya. <laughs> Şurada bir sandık var, bir dakika. Şöyle şuradan şuna gidelim. Tamam. Buradan da sandığı açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Merhaba. Disk parçaları var ve büyülü kitap var. Altın ama dur. Hepsinde var mı? Aa, buralarda da sandık vardır. Onlara da bakalım. Sanırım hepsinde aynı şey var arkadaşlar. O yüzden pek bir şey yok. Yani hiçbir şey... Süperleştirilmiş Warden mı? <gasps> Arkadaşlar o ne? Süper bir Warden var orada. Bir dakika bir dakika, şu elmamı yemek istiyorum ama acık aç değilim. Warden merhaba. Ee, çok tuhaf yürüyor. Aç karnını doyur. Hayır. Canı bile... Hayır. Hayır, karanlık oldu. No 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 no. Gelme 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 gelme. Hayır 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 hayır. Benim benim kılıcım aç ve yemek istiyor seni. Lütfen uzak durur musun? Oo, çok vuruyor. Süper elmayı ye. Süper elmayı ye.
Oo, <laughs> süper elmanın gücüne bakın. Oo, çok hızlandık. Yağmur da yağıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Oo! Aşağı düşmemem lazım. Aşağı düşmemem lazım. Warden yok ve ben hasar yiyorum. Hayır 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 hayır. Yes. Oh, tamam. Hallettim. Oo, ne oluyor? Bir anda lanetlendik. Yağmur durabilir mi ve karanlık hissi geçebilir mi? Artık korkmaya başlıyorum. Niye o kadar güçlüydü o? Bir şey düşürdü mü acaba içinden? Hiçbir şey gözükmüyor ama. Oh tamam arkadaşlar, artık adamıza dönebiliriz bu arada. Ender incisini şöyle fırlat. O ya elimde Ender incisi tutmuyormuşum ama kazmayı da fırlatabiliyormuşum. Oha bir dakika. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Kazmamı fırlatabiliyormuşum. Yo. <laughs> Tüm odayı yok. Oo, adanın altında mağara varmış bu arada arkadaşlar. Yo, ölün zombiler. <laughs> Tamam arkadaşlar, artık eve dönebiliriz şuradan Ender incimi tutturup. Güzeldi. Kılıç doydun mu? Bence doymuşsundur. Koskoca Warden yedi yani. Bir zahmet doysun. Ve kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar kazmaya. Şöyle yine eşyalarımızı alalım. Yine yumurta çıktı. Süper elma, süper elma. Güzel. A Ay adamı kırdım. Among Us ne yaptın? Elmasla tamir ediyorum arkadaşlar. Biraz zenginim de. Tamam, devam edebiliriz. Oo, biraz daha int çerçevesi güzel. Bunları da şöyle dört tane oldu bu arada. Süper bıçak. Oo, süper dilim saldırısı başlatmak için şarj edin. Oo, hey, ne oluyor? Hayır, düşeceğim, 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 düşeceğim. O, o, o neydi? O neydi arkadaşlar? <laughs> Bu ne? Uçabiliyorum bununla. Nasıl oluyor ki bu? Bir dakika. Şuna bakın. Aa, şarjı yok. Şarjı yok. Hayır hayır hayır, düşeceğim. Arkadaşlar şarjı yokken uçamıyorum ve şarjı bitti. Oha, çok tuhaf ve korkunçtu. Allah'tan su vardı ha, yoksa uçacaktık şuradan. Tamam, bir daha bunu kullanacağımız zaman arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Bu çünkü çok tehlikeli. Şarj olması lazım bunun. Bu ne böyle ya? Kalp mi? Direkt kalp mi? Oo tamam, acıkınca yeriz arkadaşlar. Bu da dursun, güzel. Şu mızrağı bırakıyorum. Mızrakla işimiz yok artık. Süper Köylü'den Proto'yu almak için yeterince eşya biriktirmemiz lazım ama bu çok zor. Ya da onu öldürsek mi? <laughs> Son kez soruyorum. Bana Proto'yu vermiyor musun? Arkadaşlar çok pahalı. Ben bunu alamam. Benim bunu alacak gücüm yok. Bir dakika, ben şuradan çıkayım. O zaman ölüm. Süper kılıçla vuruyorum arkadaşlar ki belki süper kılıç. Oh yes. Tamamdır arkadaşlar. Proto'yu elde ettik. Tamam, daha ucuz yoldan aldık bunu. Teşekkür ederim. Ben şunu şöyle alayım. Süper Proto var elimde. Şuna bakın, çok havalı duruyor. Rengarenk. O son ada. O arkadaşlar bu ne? Horde adasından çok daha korkunç gözüküyor arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi son adaya doğru gidiyoruz. Şöyle şuradan uça uça gidelim. Gel buraya Proto ve evet şu an şarjladığımız için hızlı hızlı geldik şöyle adamıza. Evet, direkt lava düşmemiz de harika değil mi Proto? Teşekkür ederim koruduğun için beni de. Burası ne böyle? Tam olarak neredeyiz biz? Süper Wither geldi arkadaşlar. Oha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çok yukarıda ama onu nasıl vuracağım? İki tane mi oldular? Oo, iki tane bir de. Tamam, bunu yapabilirim. Büyülü süper elma yiyorum arkadaşlar ve ooo tamam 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 bekle bekle bekle. Yay, yay kullanmam gerekiyor çünkü çok yukarıdalar, aşağıda inmiyorlar. Cam barlarına bakın arkadaşlar. Şöyle atmaya çalışıyorum ama Hayır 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 hayır. Oo, uçuruyorlar beni. Hayır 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 hayır. Hiçbir türlü hasar vuramıyorum. Hiçbir türlü, ne yapacağım? Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Hayır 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 hayır. T N T. Oo. Meydan okuma tamamlandı dedi arkadaşlar. Oo, süper blok diye bir şey verdi. E bundan ne çıkacak? Hayır! Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı ve görevi burada tamamlıyoruz. Bir de beğendiysen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediysenen yorumlara süper yaz. Ki kimden sonra kadar izlemiş göreyim. Sağdan soldan diğer videolara gidebilirsin. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bye bye.